Türkiye'nin en büyük beldesi, mavi ve yeşilin bir arada olduğu özgür ve mutlu Kepez'den herkese merhaba. Siz sevgili Kepezliler ve değerli misafirlerimizle birlikte düzenleyeceğimiz etkinliklerimiz 19 Mayıs 2022 Perşembe günü yapılacaktır. 19 Mayıs 2022 Perşembe günü sabah saat 10.00'da Kepez Meydan Atatürk Büstü önünde Kepez Belediyesi Bando takımının çalacağı marşlarımızın ardından çelenk sunum törenimiz olacaktır. Saat 11.00'da Sahil Yolu Caddesi Balıkçı Barınağı önünden siz sevgili vatandaşlarımız ile birlikte gururla taşıyacağımız 100 metre uzunluğundaki Türk bayrağımızla birlikte kortej yürüyüşümüzü gerçekleştireceğiz. Kortej yürüyüşümüzü Ahmet Taşçı Güreş Alanı'nda sonlandırdıktan sonra 52. Geleneksel Yağlı Pehlivan Güreşlerimiz başlayacaktır. 19 Mayıs coşkusunu sadece bu kadar etkinlikle sınırlandırmıyoruz elbette. 19 Mayıs 2022 Perşembe akşamı saat 20.00'da Halk Kafe yanı konser alanımızda Cumhuriyete Giden Yol isimli programlarıyla Sayın İlhan Şeşen ve Sayın Sunay Akın sizlerle birlikte olacaktır. Etkinliklerimize tüm halkımız davetlidir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.